Değerli Ülkü Ocakları Başkanım, Aydın İl Ocak Başkanım, İlçe Başkanı arkadaşlarım, Kadın Çalışma Kurumumuz Başkanlarımız, Ülkü Ocaklarımızın değerli ilçe başkanları, değerli dava arkadaşlarım, değerli basın mensubu arkadaşlarım. Bugün burada bundan yaklaşık bir hafta veya on gün önce burada Sayın İlçe Başkanımızı sözde ülkücüyüm deyip geçinip, hani çakallar diyor ya, çakallar demiş, çakalların olduğu yerde, olduğu yerde bozkurtlar gelince hükmü olmayan diyen arkadaşlar, burada arkadaşlarımızı aynı kadın çalışma kurumumuzdaki bayana, bayana el kaldırma dilimiz gereği bile yanlış. Böyle bir olay gerçekleşmiş vaziyette ve biz de bunu şiddetle kınıyoruz. Bugün de bunu kınamak için de özellikle de buradayız. Burada Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanımız yapılan saygısızlık hem partimize, hem Sayın Genel Başkanımıza, hem bana ve Türkiye yapımıza ve Didim'e yapılan bir saldırı olarak kabul ediyoruz. Bu arkadaşımız öyle sahipsiz falan filan değil. Özellikle de bilinmesini istiyoruz. Çünkü ülkücüler her zaman için bu memleketin var olması noktasında mücadele etmiştir. Ülkücüler Türkiye var olsun, biz var olalım noktasında demiştir. Biz biz beş bin tane şehidi sokak ortasında devamlı kendini ülkücü katleden arkadaşlarımız ilçe başkanı saldırsın diye beş bin tane şehit vermedik bu arkadaşlar. Bunun da bilinmesini istiyoruz. Herkes haddini bilecek. İnsanlar dün sıfatları ne olursa olsun bugün böyle bir saygısızlık yapmasına imkan yok. Buradaki yapılan saygısızlık Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'ne, Genel Başkanımıza ve bize yapılmış olan bir saygısızlık. Çünkü ilçe başkanımız burada hem beni hem genel başkanımızı temsil etmektedir. Bunu iyi bilinmesini istiyoruz. Çünkü genel başkanımız her zaman şunu söylüyor. Sevgide serbestlik, saygıda mecburiyet vardır diyor. Sevmesek bile birbirimize saygı göstermek zorundayız diyor. Biz bu işlerden uzaklaştık arkadaşlar. Biz böyle sokakta haince, kahpece memlekete yapılan saldırıların hiçbirini kabul etmiyoruz. Kendi ilçe başkanımızın yapıldığını kabul etmiyoruz. İlçe başkanımız burada, yönetimi burada. Allah'ın izniyle var olacak. Her yapılan saygısızlık insanların kendisi yapılmış olan saygısızlık diye kabul ediyoruz. Şiddetle kınıyoruz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bunlar. Didim turizm şehri. Didim ekonomi şehri. Didim saha şehri, tarihi şehir. Biz böyle şehirlerde böyle işlerle falan filan olmaz bu işler. Bu işler geçti. Bu işlere bakmak lazım. Bir de delikanlılara böyle on kişiyle saldırmayla da olmuyor yani. Bakmak lazım. Böyle de görmek lazım. O yüzden ben dediğim gibi o arkadaşlar bizim arkadaşlarımız, dönem dönem konuştuğumuz insanlar olabilir. Ama bu yapılan hareket burada. Özellikle bakın böyle esnafların yanında yapıyor. Ben de bu esnafların yanında konuşuyorum. Ha ben burada Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanıyım. Ben buradayım. Olayın olduğu günde buradaydım ha.
Hani adliyede böyle yapıyorlar ya, böyle yapmak öyle her şeye basit değil o. Hani bir de şunu söylüyor. Diyorlar ki bozkurtlar geldiğinde çakalların işi. Ben burada bozkurdum. Benim bozkurtluğumda var ya, Allah'ın izniyle ne tamamı ne farklılık var ne bilmem var. Ben vatan sevgisiyle, bayrak sevgisiyle, insan olan sevgiyle, büyüğünü küçüğünü bilenle biz buradayız burada. Öyle değil yani. Olaya da böyle bakmak lazım. Ve bugünkü yapılan hareket de bu. Bu saatten sonra biz herkesin de takipçisi olacağız bu şey. Bunu bilmenizi istiyorum.